Zevle kırılmış. Ama dayıoğlu, ey! Yahu dedi, zevle kırıldı dedi be ya. Ama dedim ki oradan bir davulga ucu çatallı olsun dedim.
Kesiver.
Kes oradan dedim, aradım ölç orayı. Çatalları yukarı bırak. Anlamam dedi. Zevleyi yapamayan adam başüstü oldu.
Ya ama usta oldu adam sonra değil mi?
Ya. Ahmet, Ahmet.
Ya ben anladım, Sebahattin başüstü oldu.
Ne Sebahattin be, Sebahattin nasıl yapmış?
O da anlamaz mı böyle işler?
Odun kesmesini bilmiyorlar küçük şimdi.
Nerede?
İşe girmiş işe.
Nerede?
Durmaz. Bir maaş aldı mı kaçar.
Karısının amına koyayım
Koy bakalım işte onu.